Sizdeyiz.
Gerçekten bu akşam e, yani diplomatik e, konuşmalarda eşine az rastlanır ifadeler işittik.
Evet.
Amerikalı temsilciden Sayın James e, Jeffrey'den e, zaten daha önce bir tweet atmıştı Pompeo Dışişleri Bakanı.
Hı hı.
Ben e, en kısa süre içerisinde e, zaman geçirmeden Sayın e, James Jeffrey'i Türkiye'ye gönderdim. Onu kullandığı ifade de çok ilginçti. E, Türk askerine karşı gerçekleştirilen bu istikrarsızlaştırıcı saldırılara karşı atılacak adımların koordinasyonu konusunda çalışmak üzere gönderdim diye.
Karşı. Hı hı. Evet.
Bu zaten bana göre çok net bir e, açıklamaydı.
Evet.
Fakat James Jeffrey'nin yani bir şekilde aynı tarafta olduklarını, bir cevap verilmesi gerektiğini ve bu cevabın nasıl verileceği konusunda istişarelerde bulunmak üzere gönderildiğini söyledi.
Safları belirlemeye çalışıyor değil mi hocam aslında?
James Jeffrey Türkiye'ye gelir gelmez Türkçe ifade olarak e, şehidimiz var ve başınız sağ olsun ifadesini kullandı.
Şehit sözcüğü.
Yani şehit kelimesine ve Türkçe e, e, yaptığı konuşmada, gazetecilere yaptığı konuşmada bu ifadeyi kullanması bence Amerika'nın o söylem değişikliğinin çok önemli bir göstergesidir.
Evet.
E,
Amerika'da biliyorsunuz terminolojiyi e, öyle her istediği zaman aklına göre değiştirmez. Yani bir mutlaka bir stratejisi olması lazım bunu değiştirirken.
kes, kesinlikle çok önemli. Zaten e, peş peşe gelen bu açıklamaların yanında bir de somut bir adım atıldı. Barış Pınarı sırasında e, Savunma Bakanımız, Enerji Bakanımız ve İçişleri Bakanımızla aleyhine bir e, kişisel ambargo tedbir kararları, yaptırım kararları alınmıştı.
Hı hı. Evet.
Bunların da kaldırıldığı ifade edildi. Dolayısıyla Türkiye'nin o günün şartlarında aslında sahip olduğu olumsuz imajın da e, giderek düzeldiğini görüyoruz. Ben önümüzdeki günlerde doğrusu Türkiye'nin batıdaki algısının daha da düzeleceğini bekliyorum. Hele özellikle bu yönde hani son iki haftadır İdlib e, özelinde gerçekleşen e, gelişmeler e, oraya doğru itiyor.
Hı hı.
Yani bu noktada çok istekli değiller. Onu da ifade etmek lazım. Yani Avrupalı devletler özellikle bu konuda hiç istekli değiller. Amerika Birleşik Devletleri daha esnek e, batılı de, şey Batı Avrupalı devletlerle kıyaslandığında, ama bu bütün bu olan biten diplomatik olarak bize şunu gösteriyor. Yani şu anda oturmuş bir uluslararası sistem yok. Bu çok önemli.
Hı hı.
Çok kaygan bir zemin var.
Hı hı.
Onun için her bir devlet haftalık, iki haftalık, aylık, hatta bazen günlük dost ve düşman tanımlamasını değiştirmek durumunda kalabiliyor. Tabii ki bir belirli sabiteler var. Yani ben bütün her şeyiyle böyle bir algın oluştuğunu söylemiyorum.
Evet.
Fakat Kaygan bir zemin üzerinde sürekli bir gelgitler yaşanıyor ilişkilerde.
Hı hı.
Bir hafta bakıyorsunuz Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile gergin ilişkiler yaşıyor.
Evet.
Ama bir sonraki hafta Amerika ile kısmi bir ısınma, bu defa Rusya ile bir soğuma, bir gerginlik e, siyaseti ortaya çıktığını görüyoruz.
Hocam toptan bir ilişki dinamiği yok değil mi? Kompartıman siyasi var. Yani mesele bazlı.
A- aynen yani o
Şimdi A B D ile biz Fırat'ın doğusunda hala sorunluyuz. Ama İdlib'de ortak çıkarlarımız var.
Aynen.
Esnek politikayla İdlib'de beraber hareket edebiliyoruz.
Aynen kesinlikle yani bu bu sadece bizim için değil bu arada. Yani bu bütün diğer aktörler, ilgili aktörler için de geçerli.
Her tüm ülkeler için geçerli.
Fakat diplomatik olarak en azından o e, hiçbir şeyi sorgulamadan sürekli Türkiye karşıtı söylem üretmeye çalışan Batı <coughs> yerini kısmen artık belirli noktalarda haklı görmeye başlayan bir Avrupa ile karşı karşıya kalacağız.
Evet.
Hı hı. Bana göre bunun temel nedeni de şu. Yani çok e, belirgin iki kavram kullanmak gerekirse, Türkiye mesela hem Suriye'de hem Libya'da haklı ve meşru olan tarafla beraber hareket ediyor.
Hı hı.
Hı hı. Haklılığını gerektiğinde etkililiğe de etkililikle de taşlandırılabileceğini e, gösteriyor Türkiye. Yani e, sadece haklı olmak yetmiyor. Belirli meydan okumalarla karşı karşıya kaldığında etkili olmayı da bilebilen bir devlettir. İşte az önce Can'ın ifade ettiği gibi gerektiğinde bunu Rusya'ya da hatırlatır.
Evet.
Ama sadece Rusya'ya değil, bunu Amerika'ya da hatırlattı. Hı hı. Bana göre bütün dost ve düşman, müttefik ve öteki bütün ülkelere <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti bunu göstermiş oldu. Dolayısıyla bir son olarak belki biraz sonra ona da değineceğiz. Diğer, diğer hocalarımız da konuşacaklardır. Yani ısrarla bazıları Türkiye'yi belirli bir niyet okuma üzerinden, işte macera ara, arayışı şeklinde veya gayrimeşru, bakın gayrimeşru aktörlerle eşit bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi masaya oturmaya davet eden e, çağrılar var.
Evet. Hı hı. Evet.
Ben bu çağrıların bu noktada hiçbir şekilde kale alınabileceğini düşünmüyorum. Kale alınmaması gerektiğini düşünüyorum.
Az önce Can Hoca'nın da söylediği gibi. Evet.